Şimdi ekranlarınıza cam kemik hastası olan Elif Gamze Bozo'nun inanılmaz hayata tutunma öyküsünü getireceğiz. Elif 28 yaşında. Hastalığı nedeniyle kemikleri dokunsanız kırılacak halde. Dışarı bile çıkmakta zorlanıyor. Ancak şimdi onun bir işi var. Bir yandan çalışıyor, bir yandan da yazdığı kitaplarla yaşama dört elle sarılıyor.
Yüreğimdeki çocuk ağlıyor.
Elif Gamze Bozo 20 yaşında, cam kemik hastası, kemikleri tıpkı bir cam gibi en ufak bir darbede kırılmaya hazır.
Çok kolay kırılabilen, çok hastalabilen bir hastalığa sahibiz.
Elif hastalığın zorluklarını hayatının her aşamasında yaşıyor ancak onun artık bir işi var. Ulaştırma Bakanlığı'nın başlattığı Hayatın İçinde Ben de Varım projesi kapsamında bilinmeyen numaralar servisinde çalışıyor. Hem de dışarıya çıkmasına gerek kalmadan işini evden yürütebiliyor.
Dışarı çıkmaktan ve riskli hareketlerden yapmaktan kaçınması oldu. Tam tersine zorlu değil, kolaylaştırıcı bir yönü oldu bizim.
Cam kemik hastası Elif aynı zamanda bir yazar. Bir anlamda yazdığı kitaplarla hayata tutunuyor. İlk kitabını İlle de Hayat adıyla çıkartmıştı. Ardından ikinci kitabı Gitmek İçin Gelir Aşk çıktı. Kitapları için bir de imza günü düzenledi.
Hani Sait Faik demiş ya, yazmazsam delirecektim diye. İşte ben de yazmazsam delirecektim diyorum.
Elif'i imza gününde engelli arkadaşları da yalnız bırakmadı. Çıkan namelerle Elif'in okuduğu şiirlere eşlik ettiler.
Boynunu dik tutmaya çabalayan bir salkım söğüt gibi. Hani yalnızlık vardır ya anne.